Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, arkadaşlar Brawl Stars'ta karakterlerin e, şey bazı karakterlerin benzerliklerini tartışacağız arkadaşlar. Aralarında bir bağ var mı? Bunların hepsini göreceğiz. Gizemli bağlar var arkadaşlar. Şimdi bugün hepsini bunları göreceğiz. E, arkadaşlar birkaç gündür yokum. Bunun nedeni var mı? Var arkadaşlar. Böyle derslerim falan oldu. Çok video çekmeye zaman olmadı. Neyse. Bir saniye dur arkadaşım. Arkadaşlar şimdi pardon Brawl Pass'e geçtim. Şuradan çıkalım. Ee, arkadaşlar bakın karakterlerde ben bazı şeyler fark ettim. Özellikle arkadaşlar Pam Jessie'nin annesi olduğu bir konu var. Onun doğru olduğunu da düşünüyorum. Ve Penny'nin e, Jessie'nin ablası olduğu söyleniyor böyle. Şimdi onun hepsine bakacağız arkadaşlar. Öncelikle Jessie'ye baktığımız zaman burada çok büyük bir ayrıntı var arkadaşlar. Bakın Jessie'nin çantasına bakar mısınız arkadaşlar? Şu anda Jessie'nin çantasında köpeğe benzeyen bir şekil var değil mi? Aklınıza kaydedin onu. Pam'e geçtiğimiz zaman bakın arkadaşlar. Pam'in de çantasında zincirle bağlı bir tane ondan var. Gördük mü? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pam, Jessie ve Pam'in arasında büyük bir bağlantı olduğu belli. Zaten anne kız oluyorlar. Ama Penny'e baktığımızda onlarla ilgili pek bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Yani baktığımız zaman Penny onlardan değil gibi resmen arkadaşlar. Başka bir e, noktadan da bakarsak arkadaşlar e, onlara. Şurada bir de arkadaşlar e, kimdi? Nani sanırım. Evet, Nani. Nani Jessie'nin yaptığı söyleniyor arkadaşlar. Bu doğru mu? Olabilir. Bir de Pam'le arasında bir bağlantı olabilir. Neden diye dersiniz. Hem bakın e, Terat'ında Terat diyorum ya, yanındaki şu şey bak, e, Nani'nin yanındaki hani şu e, ultisinde bomba atan şey var ya, adını bilmiyorum, onun yanındaki şey işte. İşte onda artı işareti var. Pam'le bir bağlantısı olabilir. Pam de zaten artı işareti üzerine kurulmuş gibi yani enerji falan. Onun dışında bileklik, bakın bilekliğine bakarsak, bilekliğine bakın. Bilekliğin takılı olduğu kol sapasağlam, diğer kol ise yani paslanmış gibi. Bu koldaki bilekliğe dikkatli bakın. Pam'e geçtiğimiz zaman arkadaşlar aynısından o kolyenin aynısı, bilekliğin aynısı onun kolyesinde var. O sembol. Gördüğümüz gibi artı işareti falan da var zaten, yani bu normal bir şey. Şu kalp kırılma dövmesi de falan var arkadaşlar. Yani bunun nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum.
O ne demek canım?
Bir saniye arkadaşlar, televizyon sesi gelir galiba. Evet. Bir de arkadaşlar şu mister P ile Lou arasında bir bağlantı gördüm ben. Bakın. Lou'nun şapkasında sanırsam mister P'nin e, yüzünün izi var. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir de dondurmada e, dondurmada bir kaşık var. Onda da mister P'ye benzeyen yine bir sembol var ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Yani siz ne, e, yine mister P olabilir. Siz yorumlara yazmanızı istiyorum. E, Amber'a baktığımız zaman ben onda pek bir şey göremedim diğerleriyle ilgili. Sadece sen küçük bir detay gördüm. O da sinirli bir şeyin ama neyse yani. Sanki bunda yok gibi. Gale'a geldiğimizde falan e, Gale'da da öyle bir şey yok arkadaşlar zaten. E, bir bağlantı biriyle. Ama gerçekten de Lou ve mister P arasında bir şey olabilir. mister P'ye baktığımız zaman pardon. mister P'ye baktığımız zaman Lou ile alakalı bir şey olabilir mi acaba? Bu bilmiyorum arkadaşlar. Ancak şöyle bir şey de fark ettim. Ya olabilir mi bilmiyorum ama şu e, mister P'nin yanındaki şu zil çalan şey var ya hani bak kafasında kırmızı bir şey var. Aynısı Nani'de ve Nani'nin yanındaki şeyde de var yani. Belki bunların arasında bir bağlantı olabilir diye düşündüm. Yani sizin de benim gözden kaçırdığım bir şey olabilir. Siz gördüyseniz bunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şarjım iki kalmış. Arkadaşlar dayanabilecek mi bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar Brock'un gözlüğüyle alakalı pek bir şey bilmiyorum yani bunlar falan. Ee, evet arkadaşlar benim gördüğüm şeyler bu kadar. Sizin gördüğünüz şeyler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yazarsanız çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Pardon arkadaşlar, bir şey daha göstermem lazım size. Şu Penny'e tekrar bakalım diyorum. Ama yine bir şey göremedim. Valla bak. Penny ile Jessie'nin arasında bir şey olabilir. Teratları var ikisinde. Bu olabilir. Falan filan yani. Jessie ile Nani'ye baktığımız zamansa ben aralarında pek bir bağlantı göremedim ya. Ha bir de arkadaşlar şu bakın Nani'nin arkasında bir tane şu öcü gibi bir simge var. Şu. Bakın şöyle nasıl göstersem. Bir tane var işte ama gözüküyor mu? Arkadaşlar yani benim gördüklerim bu kadar. Bağlantıları size söyledim. Sizin de varsa bir bağlantınız benim kaçırdığım, lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.